Merhaba, bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yani SGK'dan gelen önemli bir düzenlemeyi konuşacağız.
Merhabalar.
Konumuz bazı meslekler için fiili hizmet süresi zammı bildirimlerine bir kısıtlama getirilmesi. Elimizdeki kaynakta zaten SGK'nın bu konudaki resmi yazısı. Amacımız ne? Bu değişikliğin sizin için, yani hem işverenler hem de çalışanlar için ne ifade ettiğini, kimleri etkilediğini olabildiğince basitçe anlamak. Hadi bu konuya bir girelim bakalım.
Tabii, memnuniyetle. Belki önce şeyi hatırlamakta fayda var. Fiili hizmet süresi zammı nedir? Hani belki ilk kez duyanlar vardır.
Evet, iyi olur. Tam olarak ne demek bu?
Şöyle düşünelim, bazı işler var. Doğası gereği daha zorlu, yıpratıcı ya da işte tehlikeli. Mesela madende çalışmak gibi, itfaiyede olmak gibi. İşte kanun, 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 40. maddesi bu tür işlerde çalışanların sigortalılık sürelerine yani prim ödeme gün sayılarına fazladan günler eklenmesini sağlıyor.
Anladım.
İşte bu eklenen günleri fiili hizmet süresi zammı diyoruz. Bu sayede de bu kişiler diğerlerine göre daha erken emekli olabiliyorlar. Yani devlet diyor ki sen zor bir iş yapıyorsun, bunun karşılığında sana ek süre veriyorum.
Çok net anlattınız, teşekkürler. Yani zor işe ekstra bir yıpranma payı gibi emeklilik için. Peki SGK şimdi neyi değiştiriyor burada?
Şöyle bir durum var. SGK incelemeler yapmış ve görmüş ki bazen aslında işin o riskli yıpratıcı kısmıyla doğrudan ilgisi olmayan bazı meslek kodları üzerinden de fiili hizmet süresi zammı bildirimi yapılmış. Örneğin hani kaynakta da geçiyor aşçı, bekçi, çaycı, danışman, hizmetli, sekreter gibi kodlar. Bunlar üzerinden de sanki yıpratıcı iş yapılıyormuş gibi bildirim gitmiş
Yani suistimale açık bir durum fark edilmiş anlaşılan.
gibi görünüyor. İşte SGK'da diyor ki Nisan 2025 dönemi bildirimlerinden itibaren geçerli olmak üzere ben bir liste yayınladım. Bu listedeki belirli meslek kodlarıyla artık fiili hizmet süresi zammı bildirimi yapamazsınız. Yani işverenler her ay verdikleri aylık prim ve hizmet belgesi veya muhtasar ve prim hizmet beyannamesinde bu listedeki bir kodu seçip bir de üzerine fiili hizmet süresi zammı eklemeye çalıştığında aynen öyle.
Sistem dur diyecek.
Sistem otomatik olarak hata verecek. Bu kodla FHZ bildirimi yapamazsın diyecek. Bu arada bu kural 5510 sayılı kanunun 4. maddesinin 1. fıkrasının A bendi kapsamındaki sigortalılar için. Yani bildiğimiz işçi statüsündekiler için geçerli.
Tamamdır. Yani o listedeki kodlar için kapı otomatik olarak kapanıyor fiili hizmet süresi zammı konusunda.
Peki şöyle bir senaryo düşünelim. Bir çalışan gerçekten riskli, fiili hizmet süresi zammı gerektiren bir iş yapıyor ama meslek kodu ya hatalı girilmiş ya da tam da bu kısıtlanan listedeki kodlardan biri. Mesela kaynakta itfaiye şoförü örneği vardı, değil mi?
Evet.
Normal şoför kodu belki listede kısıtlı ama itfaiye aracını kullanan kişinin işi riskli. Ne olacak o zaman? Mağduriyet yaşanır mı?
Çok çok yerinde bir soru. SGK bunu da düşünmüş. Aslında düzenlemenin amacı hem yersiz bildirimleri önlemek hem de gerçekten hak edenlerin doğru bildirilmesini sağlamak. Eğer dediğiniz gibi bir durum varsa, yani çalışan fiili hizmet süresi zammına tabi bir iş yapıyor ama kodu listedeyse, işverenin önünde birkaç seçenek var. Birincisi ve en doğrusu çalışanın yaptığı işi tam olarak yansıtan doğru meslek kodunu bulup onu kullanmak. Belki o itfaiye şoförü için daha spesifik, kısıtlı olmayan bir kod vardır sistemde.
Mantıklı.
İkincisi, eğer yapılan iş aslında fiili hizmet süresi zammı kapsamında değilse, zaten normal yani FHZ eklenmeden bildirim yapılacak, bunda bir değişiklik yok. Üçüncüsü ise, diyelim ki işveren ısrarcı, yani diyor ki benim kullandığım kod bu kısıtlı listede ama çalışanım fiilen bu riskli işi yapıyor, işte o zaman top SGK'da. İşverenin durumu anlatan belgelerle, kanıtlarla birlikte bağlı olduğu Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü'ne veya Sosyal Güvenlik Merkezi'ne başvurması gerekiyor.
Anladım. Bir nevi itiraz süreci gibi.
Aynen. İlgili birim durumu inceliyor. Gerçekten o çalışanın o işi yaptığına ve fiili hizmet süresi zammını hak ettiğine ikna olursa, o zaman o kısıtlı kodla bildirim yapılmasına özel olarak izin verebiliyor.
Anlıyorum. Yani aslında sistem daha akıllı hale geliyor. Beyandan çok fiili duruma ve kanıta odaklanıyor. Peki tüm bunlar dinleyicilerimizi nasıl etkiliyor? Yani bir işverenseniz ne yapmalısınız? Bir çalışansanız nelere dikkat etmelisiniz?
İşverenler için durum net, Nisan 2025'e kadar zaman var ama şimdiden fiili hizmet süresi zammı bildirimi yaptıkları çalışanların meslek kodlarını gözden geçirmeleri gerekiyor. Kod SGK'nın yayınladığı kısıtlı listedeyse ve çalışan aslında o işi yapmıyorsa düzeltmeleri lazım.
Eğer yapıyorsa.
Eğer yapıyorsa da ya doğru, kısıtlı olmayan bir kod bulacaklar ya da demin bahsettiğimiz gibi SGK'ya başvurup durumu izah edecekler.
Peki çalışanlar açısından?
Çalışanlar için de şu önemli, eğer gerçekten yıpratıcı veya riskli bir işte çalıştığınızı düşünüyorsanız ve fiili hizmet süresi zammından yararlanmanız gerektiğini düşünüyorsanız bir maaş bordronuza bakın. Oradaki meslek kodunuz yaptığınız işi doğru yansıtıyor mu?
Evet, bu önemli.
Çünkü yanlış bir kod belki de farkında olmadan bu haktan yararlanamamanıza sebep oluyor olabilir ya da tam tersi hak etmediğiniz halde bildiriliyorsa bu da ileride sorun yaratabilir.
Yani kodun doğruluğu artık çok daha kritik.
Kesinlikle. Özetlemek gerekirse SGK Nisan 2025'ten itibaren belli meslek kodlarıyla fiili hizmet süresi zammı bildirimini kısıtlayarak bu hakkın gerçekten yasanın tanımladığı risklere maruz kalanlara ulaşmasını sağlamayı hedefliyor diyebiliriz.
Aynen öyle. Hatalı bildirimler için düzeltme yolu, haklı durumlar için de itiraz mekanizması mevcut. Temel amaç hakkın doğru kişiye doğru şekilde teslim edilmesi.
Anlaşılan o ki SGK nezdinde yapılan işi en doğru şekilde yansıtan meslek kodunun kullanılması gitgide daha fazla önem kazanıyor. Sadece fiili hizmet süresi zammı için değil, belki başka konularda da ve dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir son soru bırakalım o zaman. Doğru meslek kodu kullanımına yapılan bu artan vurgu, sizce gelecekte fiili hizmet süresi zammı dışında sosyal güvenlik sistemindeki başka hangi hakları veya uygulamaları etkileyebilir?